Merhaba arkadaşlar. Bugün Gemiler Savaşı oynuyoruz. Gördüğünüz gibi oyunumuza başlayalım. Gemiler Savaşı arkadaşlar oynuyoruz. Arkadaşlar bana lütfen daha çok abone olun. Like atın. Lütfen arkadaşlar bakın. Video yapmak çok zor.
General quarters.
Birinci arkadaşlar belli. İkinci arkadaşlar bu çok önemli. Aldım. Gördüğünüz gibi savaşıyoruz herkese. Ben belki bunlardan sonra arkadaşlar en çok bu yüzden için bunun ikinci bölümünü de yapacağım. Arkadaşlar Mert şimdi yanımda yok, Mert arkadaşım. Gördüğünüz gibi gemi bana çok yakın, onu vuramıyorum o yüzden. Biz gemi gemiye çok arkadaşlar vurabiliyorum galiba. Yok, vuramıyorum. Arkadaşlar arkamıza gidiyor, çok iyi işte bu. Onun gemini ateş edebilirim gemisini. Arkadaşlar ayrıldık. İkinci gemimiz de öldü. Hemen şuraya dönüyoruz böyle. Arkadaşlar bunu bu oyunu ben bulamadım Nejat. Derseniz Gemiler Savaşı yazın size bütün oyunları çıkar. Evet tabii bir tanesi de bu. Benim kanalımı söyleyeyim. Geldi Nejat Pro. Arkadaşım Mert var ama yanımda yok. Onun kanalı da Geldi Mert Pro. Hatırlıyorum arkadaşlar, öyleydi. Nereye gidiyor acaba? Tam gemiye isabet arkadaşlar. Arkadaşlar bir bakalım böyle etraflarımıza. Arkamızda. Dönüyoruz hemen almak şu işi. Arkadaşlar bu oyun bayağı bir zor. Dönelim böyle. Arkadaşlar depolarını vuruyorum. Depolar depolar daha çabuk. Daha iyi. Bak insan şurada arkadaşlar. Bizim şurada.
Vurdu, patladı.
Mission complete.
Kazandık mı arkadaşlar? Arkadaşlar oyunumuzu kazandık. Şimdi devam ediyoruz. Benim kanalım Geldi Nejat Pro benim kanalım adım. Mert'in kanalı var ama arkadaşım şimdi benim yanımda yok. Arkadaşlar gemimi görüyor musunuz? Geldi Mert Pro kanalı ama e, abone olun ikimize de ve like. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gemim daha iyi oldu. Eskisinden. Ve bunu. Arkadaşlar gemiler bile saldırıyor artık bize. Arkadaşlar şuraya vurayım. Burada insan var çünkü. Gördüğünüz gibi. Çünkü oraya ateş etmemizden önce gemiler Hadi ve arkadaşlar bu gemi daha güzel, daha büyük ve daha hızlı galiba. Dönüyoruz tam geminin ortasına. İşte arkadaşlar insanımız burada, kötü adam. Oraya vuruyorsun, gördünüz mü nasıl geçti? Arkadaşlar bana daha çok yakınlaşıyor. Onunla çarpışabiliriz. Evet arkadaşlar.
Mission complete.
Arkadaşlar oyunumuz bitiyor şimdi, yine kazandık. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar video için özür dilerim. Devam edelim. Arkadaşlar ben bu videoyu bayağı bir uzun süre yapacağım ve bana ama lütfen abone olun. Arkadaşlar bu bizim eski gemimiz tabii, daha gemi ama o galiba denemeydi. Ama sorun değil. Arkadaşlar ben bu gemiyle de idare ederim ama benim gemim arkadaşlar bir sıfır öndeyiz. Burada yukarıda yazıyor, ben maviyim. Arkadaşlar çarpışabiliriz. Arkadaşlar. Önünü açın. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vuruyoruz. Hemen buradan arkadaşlar. Ya da dönmeyelim. O zaman geminin ateş edelim. Evet arkadaşlar gemisi öldü. Kıyıya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Aa, ben de onu öldürmemişim. Tamam arkadaşlar, şimdi onu da öldürüyorum işte. Nereye ateş ediyor? Aa. Tamam. iki sıfır. Arkadaşlar arkadaki gemileri görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar şöyle dönüyor. Arkadaşım, arkadaşlar şimdi arka arka dönüyorum. Böyle dönelim. Tam uzun sırada. Heh. Tam oldu. Rahat rahat ateş edebilirim. Ateş ettiğim gibi. İşte bu arkadaşlar. Düştü. Çabuk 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 arkadaşlar. Dönüyor arkadaşlar, görüyorsunuz nasıl dönüyor? İşte bu sıra şu gemide. Onunla çarpışma. Come baby, let's come baby. A a a. Dur stop. Stop. Oy. Tamam. Come baby, let's come baby. Let's come baby. A A A E. Arkadaşlar devam edelim. Şarkı için özür diliyorum. Arkadaşlar tam gemiye isabet edemedim. Üzgünüm. Arkadaşlar bunu isabet edemedim. Birinci isabet edebilirim. Evet arkadaşlar şimdi isabet ettim ama arkadaşlar arkaya gidelim. Şuraya vuracağız. Вон отсюда. Evet. Filet öldü galiba arkadaşlar. Ama devam ediyoruz. Devam edelim. Arkadaşlar özür dilerim. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar yanar da var. Çok güzel. Devam edelim. Bir arkadaşlar hadi devam edelim de yenelim bu onları. Bu insanları derim. Arkadaşlar ben niye şimdi yürüyemiyorum? He? Öne gidiyorum şimdi. Arkadaşlar insanın koluna vurmuşum. Şimdi buradan kafasına vurdum. Arkadaşlar batsın bu gemi. He. Şöyle bir anlarım. Tamam abi, let's come abi. A A A Y. Tamam abi, let's come abi. Sen ne yapıyorsun burada? Ne? Хорошо, а это не впустую уже. Ты можешь иногда впустую стрелять. Вот ты взял, теперь иди бери воду. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dönüyoruz gemimize. Gördüğünüz gibi ama arkamızda galiba ateş ediyorlar. Ama sorun değil, ben şimdi anlarım kim olduğunu. Kim ki arkadaşlar, arkamda hiç kimse yok. Nasıl yokmuş arkadaşlar? Arkadaşlar suyu mu kaçırdım? Yok, kaçırmamış. Öne gidiyorum hemen. Tamam arkadaşlar, isabete vuruyorum. Ve devam edelim şimdi. Arkadaşlar bana ateş etmek istiyorlar ama hep ıskalıyorlar. Anlamıyorum niye. O, arkadaşlar işte orası çok uzak. Nasıl vuracağım? Galiba dönmem lazım artık. Tamam, border ne demek? Arkadaşlar çok uzağa gitmişim. Artık yasakmış. Hem de arkadaşlar şu gemi nerede? Ha, oradaymış. Şöyle şöyle ateş edeyim de bir bakayım, deneyeyim. Arkadaşlar ne yapıyorsun? Arkadaşlar tam isabet. Tam isabet artık vurabiliyorum artık, iyi. Ama kayadan çekilelim. Yoksa arkadaşlar kaya bizi öldürebilir. Sıkışı gemimiz bizi de patlatırlar. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi onu da öldürdük. İyi. Devam edelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen yeni birisi hemen geliyor. Birisini öldürdükten sonra, değil mi? Çok güzel. Oyunda arkadaşlar bayağı bir zor. Lütfen video, videolarımı izleyin ve like atın lütfen arkadaşlar. Ben sizin için bu videoları yapıyorum lütfen. Devam ediyoruz.
Like atın ve abone olun. Evet arkadaşlar. Ben buradan görebiliyorum kim bana abone oldu. Adlarınızı tabii göremiyorum ama kaç kaç kişi oldu. Adlarınızı da görebiliyorum. Galiba. Arkadaşlar yoksa lütfen bana abone olun. Tamam. Arkadaşlar kazandık oyunumuzu. Galiba evet kazandık. Arkadaşlar kötü bir haberlerim var. Şimdi birazdan açıklayacağım. Şimdi bu videomuzun artık sonuna geldik. Herkese bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Herkese bay bay. Diğer videolarımı da izleyin. Ee, bu on altı, yirmi, yirmi sekiz, otuz, otuz bir dakika sürebilir bu videonun yüklenmesi. YouTube'a